Ne yapıyorsunuz Asil Bey? Aa, arabalarla yollarda gidiyor musunuz?
Evet. Ben arabaya bindim gidelim.
Evet, ne kadar güzel bir araba yolun var senin öyle.
Benim kardeşim neresi? Burası. Acaba burası?
Bu ne yolu bu? Kuma girme, kuma girme. Batarsın kumda, gidemezsin. Heh, taşlı yollardan da gitme. Heh, yoldan yolundan git sen. Tamam mı?
Hayır, burada. Ah, burada.
Burada ne var?
Aba.
Bu ne?
Aba.
Araba var. Aman arabanın üstünden geçmeyelim. Kaza falan yaparsan hemen polis gel. Aa, sen de arabanı buraya park edebilirsin birazdan. Heh, evet, arabanı park ettin. Burası park yeriymiş. Çok güzelmiş bu yol. Aa, bir tane turuncu araba daha geliyor. Oraya park etmeyelim istersen. Bu yoldan gidelim. Bak burada da park yerleri var.
Aa.
Aa, ne oldu? Aa, kaza yaptı. Kaza yaptı.
Ah. Kalktım geri. Şu olmadı.
Bir şey olmadı mı?
Aha.
Tamam.
Burada burası da gördün.
Evet, orası da yol. Yoldan çıkma, yavaş git. Yoldan çıkma. Bak polis ceza yazar. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat.
Eyvah.
Turuncu araba. Sağa çek hemen.
Eyvah. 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 Polis geldi. Ben sevmem.
Yakalayacağım seni. Kaçamazsın. Yakalayacağım. Turuncu araba. Turuncu araba. Yakaladım seni. Turuncu araba. Sana ceza yazacağım. Çünkü yanlış yoldan gittin. Kurallar, trafik kurallarına uymadın. Hemen geliyorum sana ceza yazmaya. Ben bir polisim.
Hayır.
Evet turuncu araba. Evet turuncu araba. Sana ceza yazdım. Bundan sonra trafiğe çıkamayacaksın. Ehliyetini de alıyorum.
Hadi. Bu acıktı. Ay, arabaya, arabaya çarpacağım.
Evet, bakalım. Bakalım. Yeni araçlara bakalım.
Acaba.
Hangi araçlar kural ihlali yapıyor bakalım.
Evet, bir araba daha geldi. Bu araba gayet güzel. Yolunda ilerliyor. Evet. Şimdi bir araba daha geliyor. Bu araba da kurallara uymuyor. Hemen ona da ceza yazıyorum. Geliyorum. Evet, o arabayı da yakalamam gerekiyor. Ben de kuralları ihlal etmiyorum. Evet, seni de yakaladım. Seni de yakaladım siyah araba. Şimdi sen de şurada dur. Sana da hemen ceza yazmaya geliyorum. Evet siyah araba, sana da ceza yazdım. Artık sen de trafiğe çıkamıyorsun. Ehliyetinde el koyuyoruz. Şimdi bir tane arabayı gözetliyorum. Evet, o araba hiç yoldan çıkmıyor. Çok güzel, kurallara uyuyor. Dikkatli dikkatli gidiyor. Evet, bu arabaya ceza yazmayacağız demek ki. Evet, çok güzel yolunda gidiyor. Evet, yeşil yola geçti. Aferin sana araba. Evine girdi.
Aşağıda ışık
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı. Evet Asil, ne diyorduk?
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Sizi seviyorum.
Sizi severim.
Bir de böyle öpücük yap arkadaşlarına. Evet, hoşça kalın çocuklar.